Zeynep'in mutfağından herkese merhaba. Bugün hep birlikte ıspanaklı börek yapacağız. Her zaman olduğu gibi ben malzemelerimizi sayaraktan başlayayım. Taze ıspanağımız var. Bu buzlukta beklediği için biraz sünmüş. Patateslerimizi yarım haşlayıp rendeledik. İki tane havucumuzu aynı şekilde rendeledik. Bir, iki baş soğanımızı tuzla hafif öldürdük. Bunlar içte kullanılacak olan malzemelerimiz. Aynı şekilde lor peyniri de kullanabilirsiniz ama biz beyaz peynir hafif ufaladık. Kırmızı biberimiz ve tuzumuz da hazır. Sos olaraktan da bir büyük bardak süt, yaklaşık yarım litre, iki tane yumurta, bir de bir yarım çay bardağı zeytinimizi hazırladık. Bu kısım sosa giriyor olacak. Bu kısım da iç olaraktan kullanıyor olacağız. Şimdi ıspanaklı böreğimizi yapmaya başlayalım. Biraz önceki saydığımız malzemeleri şimdi birbirine karıştırıyoruz ve içeriği hazırlıyoruz. İçeriğimizi güzelce kardık, hazırladık. Yufkalar için sosumuzu hazırlayacağız. Evet, sosumuzu karıştırmak üzere tenceremize aldık. Yağın oranını biraz yükselttik. Başlangıçta farklı bir şey düşünmüştük ama şu an 1,5 çay bardağı kadar yağ ihtiyacımız olacak. Tepsimizin içerisini hafifçe zeytinyağı sürdük. Akabinde ilk yufkamızı tepsinin içerisine aldık. Sırayla malzeme, akabinde tekrardan yufka koyaraktan ilerleyeceğiz. Biz bu çekimi Almanya'da yaptığımız için taze yufkaya erişimimiz yok. Dolayısıyla yufkalar biraz bayat ama sosla bu sorunu halletmeye çalışacağız.
Birinci katımızı oluşturduk. Malzemelerimizi dizdik. Şimdi ikinci katı oluşturuyoruz. Evet, son katımızı da kapattık. Şimdi kalan sosumuzu da böreğimizin üzerine, son kalan sosu da böreğimizin üzerine boca ediyoruz ve akabinde fırına süreceğiz. Fırınımızı daha önceden 200 dereceye çıkarmıştık. Fırınımız şu an sıcak, fanı çalışmıyor. Fırına böreğimizi verdik, kapağını kapattık ve bir 45 dakika kadar pişiyor olacak. Ara sıra kontrol edeceğiz ve kızarmış mı diye bakacağız. Takip önemli. Evet, böreğimizi fırından çıkardık. Kızardı. Servise hazır. Afiyet olsun.